...her şeye inşallah diyerek başlıyoruz. Var mıdır hikmeti inşallah demenin? Bu bir dua mıdır? <laughs> bu meşiyet kavramı diyoruz biz bu kelimeye. Ee, i̇nşallah. Allah dilerse. Bu diğer kültürlerde de vardır. Bu. God willing. Allah dilerse. İngilizcesinde mesela. Fakat bu kavram... ...Allah dilerse bu işi yapacağım. Yarın şu işi yapacağım. Allah dilerse şuraya gideceğim demek zorundayız. Bu Kur'an-ı Kerim'de e, mecburidir, farzdır. Allahu Teala Keyif Suresi'nde ve la tegulenne li şeyin inni fa'ilun zalika gaden illa en yasha Allah. Yarın bir şey yapacağım demeyin. Ancak inşallah dedikten sonra deyin. Dolayısıyla bu inşallah e, hem farzdır Kur'an-ı Kerim'de söylemesi. Bu bir aynı zamanda bizim ağzımızda pelensek olması lazım. Yani her zaman inşallah deriz ya biz bunu söylüyor devamlı. Bize bir kültür olarak bize yerleşmiş. Ama bu kültürün kaynağında Kur'an-ı Kerim vardır. Tabi inşallah Kur'an-ı Kerim'de iki tane örnek vardır bu konuda. Deme veya dememe konusunda. Örneğin Yahudiler, İsrailoğulları... Ne? Allahu Teala bir inek kesmesini ve o ineğin bir parçasıyla ölüye vurmalarını istedi Hz. Musa'dan. Neyse dediler ki uzun bir zaman bulamadılar bu ineği. İnşallah bulacağız dediler. Allah da diyor ki ayette Bakara suresinde ve ma kadu yefalun. Eğer inşallah demeselerdi o hayvanı bulamayacaklardı diyor. Bu bir. Dedikleri için allah -u Teala onların işlerini çözdü. Aynı zamanda başka bir e, surede, kalem suresinde senesimuhu alel hurtum diye başlayan ayetlerde bir topluluk ziraat yapan, işte onların e, ekinleri var, toplayacaklar, meyveleri var, toplayacaklar. Birbirlerine toplamışlar. Demişler ki yarın gidelim harman yapalım, toplayalım ama inşallah demediler diyor Allah Teala. Fakat sabahleyin gittiler baktılar ki hiçbir ekim mekim kalmamış. Caz şavlak taş olmuş her taraf. E, niye bunu böyle oldu diyor Allahu Teala yaptım inşallah demedikleri için. Beni o işe karıştırmadıkları için. Yani buradan biz bütün kardeşlerimize bizi dinleyenlere Türkiye'ye şunu söylüyorum. Birçok işimiz olmuyor. O işte Allah'ı karıştırmıyoruz. Bu inşallah demek Allah dilerse demek. Allah dilerse demek o işe Allah'ı karıştırmak, müdahale ettirmek demektir. O müdahale Allahu Teala'nın müdahale yaptığı bir iş mutlaka olacak demektir. Dolayısıyla inşallah kavramı meşiyet kavramından geldiği için Kur'an'ın temel kavramlarından biridir. Bu her zaman ama biz gerçekten bizim halkımız e, bu Kur'an'dan kaynaklanan ve bir kültür haline gelen e, bu sözcüğü söylüyorlar. Ama bu sözcük çok ilginç bir sözcüktür. Yani şu işi yapacağım ama e, Allah'a dikkate almadan yapacağım diyemez. Bayraktar, Bayraktar hocam bugün benim misafirim olacak. İnşallah benim misafirim olacak. Heh. olay bu. Olay bu. Yani benim o misafirlerim olması bile e, ilahi gözetimde olacak. O, o işte o orada da inşallah demek mecburiyetindeyiz. Yüce Allah'ı bizim işimize, niyetimize, e, davamıza, fikrimize, davranışlarımıza Allah'ı katmak mecbur. Çünkü Allahu Teala murakıptır. müheymindir, gözetendir, murakabe edendir kullarını. E, onun gözetimini ee, sen istemen gerekir. İstemezsen ben seni dışarıda tutuyorum demektir Allah'a. Ben bu iş yapacağım ama senin dilemene lüzum yok. Dersin. Farkında değiliz ama. Bunu söylüyoruz, farkında olmadan söylüyoruz. Bu tehlikeli bir iştir. Bilerek manasını da hissederek söylemek herhalde... Yani tabii derinden, gönülden hissedeceksin. Allah ile olan senin bağlılığın, senin ihlasın, samimiyetin ne göre o inşallah demene bağlı olarak Allahu Teala müdahale edecek o işe. Senin gönlün söyleyecek bu işi. Siz söylerken daha vurgulu söylüyorsunuz. Biz inşallah diyoruz. İnşallah demek daha yani, da uygundur. Yani, daha yani. Daha fark ede yani. fark ede. Tabii tabii. Ama orada var? önemli olan nokta senin gönlündür. Yani o inşallahı söyleyen insanın gönlündeki ihlas, samimiyettir. Allahu Teala o samimiyeti değerlendirir. Bütün işlerimizde böyle. Allahla olan iletişimimizde Allahla bizim aramızda bir iletişim vardır. Bu iletişimi bilerek yapsak da yapmasak da. Ama fakat Allahu Teala bize bu iletişimi kurmak istiyor. Fakat biz bunu kesiyoruz. Yaptığımız yanlış davranışlarla, Peki, günahla. Peki onun diye soracağım size. Çünkü bu söylediğiniz çok e, önemli bir şey. Biz farkında olmadan neyi yanlış yapıyoruz da bazen arzularımız dualarımız olmuyor kabul evet. olmuyor konuşalım evet. ama şimdi